Lollipop reklamı mı?
Evet abi de numuneyi yiyorsun şu anda.
Ya sabır, ya sabır. Evet Sezgin devam et abi, sen anlat lütfen. Güzel ilerliyorduk seninle. Yani biri daha bölerse sabahtan beri 50 kere böldüler. Biri daha bölerse sikeceğim artık, yeter.
Cihan Bey.
Ezgi ne oldu?
Çok acil gelmeniz lazım.
Ne oldu hayırdır?
Çok önemli bir şey var.
Ezgi Hanım, yalnız biz toplantı halindeyiz.
Yok yok, o bir konuşmasın. Çok siz gelin gelin. Çok önemli bir şey var.
Tamam geç geliyorum tamam. Abi sen nasıl vicdanlı, nasıl merhameti olmayan bir adamsın ya. Vicdanın, merhametin kalmamış senin.
Bana mı diyorsun?
Sana diyorum abi.
Abi öyle baktın.
Nasıl?
Hani işimiz var, kimse bölmesin. Kurtul bundan, işimize bakalım der gibi baktın bana.
Hiç de öyle bakmadım abi. Gayet merhametle baktım. Kız ağlıyor, canı sıkkın, suratı sirke satıyor. Görmedin mi? Yazık, üzülmedin mi?
Cihan!
Ne var?
Gider misin?
Ya Fırat senin.
Hiç yakıştıramadım onu sana Sezgin.